Evet arkadaşlar, hepiniz yeni Seat Leon MK4 videomuza hoş geldiniz. Seat yenilendi gerçekten de, zaten yakışıklı bir arabaydı. İyice yakışıklı olmuş. Sahibi Ali abim bir sakatlık geçirmişti ufak. O yüzden videoyu çekememiştik. Bugüne nasipmiş. Abi hayırlı olsun araban.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel, çok hoş duruyor.
Sağ olasın.
Hadi gelin arabayı tanıtalım size. Ali abi, bu araba ne kadar zamandır sende ve bunu almadan önceki tercihlerin nelerdi?
2021'in Eylül'ünden beri bende bu araç.
Aha.
Bu araç haricinde düşündüğüm bir araç var mıydı? Aslında biraz spontane oldu bu aracı almam.
Hı hı.
Kendi aracımdan memnundum işin açıkçası.
Neydi bundan önceki aracın abicim?
Astra J vardı. 2013 model. 1.3 dizel motor. Yazılımlı.
O keyiflidir o da.
Keyif veren bir arabaydı.
Hı hı.
Ama bir değişiklik olsun istedik. O değişiklik arasında fiyat, performans olarak işi biraz değerlendirdim. Bir de Volkswagen grubu, yani VAG grubu araçları daha çok istedim. Alman arabası her zaman olaya biraz daha farklı bakıyor.
Anladım.
Çünkü Alman teknolojisi her zaman Türkiye'de biraz daha ön plana çıkıyor.
Tabii üst sınıf.
Ondan dolayı VAG grubuna baktım. VAG grubunda bunun emsali C segmenti bir araç olduğu için Golf'tü. Golf'te bir TSI en boş arabayı bunu aldığım fiyatı alıyordum.
Aynen. Yani bu resmen kırmızı rengiyle falan da çok dikkat çekiyor.
Araba zaten dikkat çekici. Bu MK4 kasalar çıktıktan sonra bu far tasarımı olsun, ön panjur duruşu olsun ve arabanın uzunluk anlamında diz mesafesi falan olsun, kendi segmentindeki, yani VAG grubunu çıkartırsak kendi segmentindeki arabalara göre çok iyi. Mesela diz mesafesi Giray'ın
Birebir rakibi hangisi abi bu VAG grubunda?
Golf var. Ondan sonra Opel Astra serisi var.
Golf mü?
Ondan sonra Peugeot 308 serileri var. Peugeot 308 var. Bunlar hep C segmenti arabaları. Şimdi Peugeot'a, Fransız arabalarına ben biraz soğuk bakan bir adamım. Daha önceki yaşadığım bazı tecrübelerden dolayı, daha doğrusu ailemde olan kişilerdeki yaşadığım bazı tecrübelerden dolayı ben Peugeot arabalarını pek sevemiyorum.
Hmm.
Yoksa iki araba arasında kalmıştık işin açıkçası. Peugeot 2008'in biliyorsun BSU olarak geçiyor onlar.
Aynen. Aynen.
Ya onu alacaktım. O da 1.2 motor, 130 beygirdi yanlış hatırlamıyorsam o da. Bir de bu vardı. İkisi fiyat aralığı birbirine yakındı.
Ben
Bunu tercih etmek bence de daha mantıklı olmuş. Hem genç işi hem daha gösterişli duruyor.
evet.
Ben olsam ben de bunu tercih ederdim ikisi arasında kalsaydım.
Olay biz buna döndü. Tabii bu aracı bulabilmek de bir sıkıntı. Gidiyorsunuz Doğuş'a veya herhangi bir yere, araç elimizde yok diyorlar. Sipariş verelim diyorsunuz. Ne zaman geleceği konusunda net bir tarih veya bilgi vermiyorlar. Ama ona rağmen Eylül ayında almak kısmet oldu.
Denk gelmiş, çok da güzel olmuş gerçekten.
Denk geldi.
İyi ki almışsın abi.
Aynen öyle.
Yakışmış da sana. Gençler ve genç kalanlar için gerçekten de çok güzel bir araba Seat Leon.
Teşekkür ederim.
Ali abi de genç kalanlardan diye düşünüyorum.
Ki
Tipi falan da öyle.
teşekkür ederim.
Zaten genç duruyor da.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah uzun ömürler versin hepimize. <laughs> Ne diyelim?
Hepimize.
Tamam abi. Ali abi, aracın tasarımı hakkında ne düşünüyorsun?
İşin açıkçası aracın tasarımı zaten beni en etkileyen faktör oldu. Arabanın önden duruşu olsun, arkadan duruşu olsun, yandan duruşu olsun, araba gerçekten çok etkileyici. Hatta ve hatta size şöyle bir anımı anlatayım. Arabayla sevdiğim bir abimle gezerken çoğu insanın dönüp dönüp bakıyor yani.
Aynen. Hele
Ya hani renginden bilmiyorum veyahut da
rengi çok güzel. Rengi çok güzel abi. Sözünü kesiyorum.
evet.
Devam edebiliriz.
Ya renginden ya araba piyasada gerçekten aslında çok yok. Satış olarak piyasaya dediğim gibi o çip krizidir olsun veyahut da başka sebeplerden olsun. Zaten fiyat günümüz şartlarında alım gücü iyice düştüğü için çok fazla görülen bir araç da değil.
Maalesef.
Yani
Bir önceki kasaya daha kolay ulaşabiliyorduk.
heh,
O da çok yakışıklı bir araçtı. Onun üstüne bir araç yapmak gerçekten zordu. Bence bunu başarmış Leon.
aynen öyle. Golf'le aradaki çıtayı bence, yani ben şahsi fikir olarak söylüyorum tabii.
Hı?
Tasarım anlamında da olsun. Tasarım olarak bence Golf'ten göreceli olarak yani benim için daha güzel ama bazı teknik özellikler açısından Golf bunun bir tık üstünde. Yani fiyat farkı da zaten oradan kaynaklanıyor büyük ihtimalle.
Aynen.
Bir de ben burada biraz konuyu değiştireceğim ama kusura bakmayın. Bu arabayı alırken ki en büyük tercihlerimden biri VAG grubunda ben DSG şanzımanına güvenmediğim için özellikle manuel araç aradım.
Yok, ne demek?
Manuel araçların içerisinde hangi grup araç olursa olsun, Japon olsun, diğerleri olsun, VAG grupların içinde de olsun, Seat'ın haricinde full dolu olup manuel vitesli araç bir tek bu vardı.
Hmm,
Yani bu arabayı manuel vitesli olup full, yani full'e yakın neredeyse tercih edilebilirlik noktasında siz tercih etmene daha çok vesile oldu.
anladım.
Hem manuel hem doluluk anlamında çok üst bir seviye araba.
Rakiplerini eledi. Aha. Kafana yatan bir araç olmuş.
Aynen öyle. Tasarım anlamına gelirsek aslında işin açıkçası Uzunluğu bir önceki MK3'e göre uzamış araba. Yaklaşık
Şöyle bir yandan bakabilirsek kameraman.
bir 10, yani tam şeyini bilemiyorum. 12 santim kadar uzadığı söyleniyor. Yanlış biliyor olabilirim.
Evet, var bir farklılık. Onu detaylı bir şekilde ben videonun altına yazarım.
Yanlış biliyorsam düzeltirsiniz. O da şöyle bir avantaj sağlamış. Mesela ben biraz koltuğu geride kullanmama rağmen yani Giray'ın 1.81 değil mi boyun Giray'cığım?
Aynen. Çok rahattı gerçekten.
1.81 boyu olmasına rağmen arkada çok rahat bir oturma pozisyonu ve klostrofobik değil.
Yaşam alanını da çok güzel yapmışlar. Dolu dolu gerçekten.
Mesela Astra J de çok geniş ve uzun bir arabaydı. Ona rağmen uzunluk anlamında, diz mesafesi anlamında bu çok iyi. Ama biraz Astra'ya göre biraz dar. Yani o anlamda kıyasladığımda, iki araç arasında kıyas yaptığımda bu daha kullanışlılığı daha iyi geliyor bana.
Anladım.
Hem klostrofobik değil, Astra daha basık duruyor içeride. Özellikle arkada duranlar çok rahatsız oluyordu. Benim annemde biraz klostrofobiklik var. Mesela Astra'da arkada otururken o çok bunalıyordu. Bunda o bunalma olmuyor.
Bu aracın arka tarafında ben sedan hissiyatı yaşadım arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Gerçekten rahat arka.
Yani tasarım anlamında uzunluğu işte uzaması arabayı ayrı bir yol tutuşu olarak da fayda sağlamış. 5 kollu jant kullanmışlar. Bu jantlar renge de bence uymuş.
Jant çok güzel olmuş. Kameranın çekersen.
Yalnız burada bir eleştiride bulunabilirim.
Aha.
Yani birçok arabada var ama keşke offset'i biraz daha dışa doğru verebilseydiler. Mesela arka lastikte size daha iyi onu izah etmeye çalışayım.
Hı hı.
Mesela lastik offset'e biraz daha düşük olduğundan dolayı çamurluk içine giriyor. Bunu genelde zaten insanlar güvenlik, yani fabrikalar güvenlik amaçlı yapıyorlar. Ama bu lastik biraz daha dışarıda olmuş olsaydı daha şık bir duruş kesinlikle olurdu.
Onu eski kasalarda Leoncular ayarlıyordu abi. <laughs> Artık bu da ele düşerse belki senin dediğin gibi ayarlayabilir.
Aynen spacer'larla falan ayarlanabiliyor.
Aynen, spacer vesaire halledilebiliyordu. Keşke bütün herkes bu araçlara ulaşabilse arkadaşlar. Bunu baştan söyleyelim.
Keşke. Aynen öyle. Mesela önden gene gelecek, ben önden size anlatmaya başlayayım.
Hı hı.
Gene güvenlik sebeplerinden, Euro NCAP testlerinden dolayı bu ön tarafı çok alçak tutmuşlar. Yani bir yayaya çarpma durumunda yayayı direkt koruma amaçlı bu arabalarda bunu indirmişler.
Çok da güzel olmuş.
Çoğu kullanıcı veyahut da yorumcudan duyduğum kadarıyla beğenen olmuş, beğenmeyen olmuş ama bana göre gayet şık duruyor.
Bence bu tasarım abi Ford Mustang'in yeni kasalarında 2014 kasalarını çok anımsatmış. Ben çok hoşuma gitti.
Evet.
Hani şöyle düz bir burun.
Evet.
Burun böyle geliyor, far da böyle çok estetik gördüm yani ben bu aracı.
Estetik duruyor. Zaten burada sis farları var. Şu sis farlarında Bunlar bu sis farları bu arada dönüşe duyarlı. Yani döndüğümüz yöne doğru
Hareket edebiliyor.
<clears throat> evet, sis farını açabiliyor. Ayrıca bu sis farlarının altında bulunan şu kanat yapısı arabaya çok güzel bir hava veriyor. Bu diğer paketlerinde olmayan bir özellik.
Direkt lip takmışlar.
Zaten
Lip diyorlar bunu abi, normalde BMW'lerde falan da yapıyorlar.
evet,
Bu FR paket olduğu için geliyordur büyük ihtimalle.
standart olarak geliyor. Yani ben burada herhangi bir hiçbir işlem yapmadım. Hani modifiye işlemi hiçbir şey yapmadım.
Anladım.
Orijinal haliyle bu şekliyle geliyor. Ve burada aktif hava kanal şeyi var.
Tampon altı.
Bu da büyük, aslında lastiği soğutmada, uzun yollarda soğutmada ekstradan hem fren sistemini soğutmada hem de lastiği soğutmada ekstra fayda sağlıyor. Bu da çok güzel bir arabanın artılarından bence.
Aynen. Hem görünüş hem de işlevi de varmış. Fonksiyonu da varmış.
Aynen öyle. Fonksiyonlu. Yani o olması ayrıca olaya keyif katıyor. Yani güvenlik anlamında da artı pozitif bir faydası oluyor. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Tabii katılır katılmaz burada dinleyiciler veya izleyiciler.
Hı hı.
Arabanın yandan duruşu bir önceki kasayla aslında birbirine çok benzer.
Zaten esinlikle hani esintiler taşır abi.
Yani
Normal bence o kadar.
çok benzer ama geliyor bana. Yani evet, arabanın ön tarafı çok böyle agresif duruşu falan farklı. Ama yandan baktığın zaman bir önceki kasayla neredeyse %70 oranında benzerlik gösteriyor gibi bende bir hissiyat bıraktı. Özellikle arkaya doğru
Arkaya geçelim abi o zaman. Arkaya bir geçelim. Farklılık orada başlıyor.
arkadaki mesela şu yapı MK3'te de var.
Hmm.
Yani geldiğinde bunu Seat kullanıyor yani. Ama bana sorarsan şöyle bir güzelliği oluyor bunun da. Aerodinamik olarak arabayı çok etkili, özellikle yüksek süratlerde. Ben bunu hissettim. Çünkü Opel'den inip diğer böyle bir arabaya bindiğimde hani Opel'le de hızlı gidiyordum.
Hı hı.
Bununla da gidiyorum ama bu daha stabil gidiyor.
Anladım.
Jant ebatları falan aynı olmasına rağmen hani
Ayarlanmış yani, belli oluyor sürüşte.
belli oluyor. Bir şey farklı yani arabada. Arkaya geldiğimizde ise arkada fake difüzörde iki tane fake egzoz çıkışı var.
Egzoz çıkışlarımız mı?
Bunlar fake ama.
4 tane hem de ha. İkili ikili. İki burada, iki de burada var. Güya öyle yapmışlar.
Öyle yapmışlar. Sol tarafta bir tane egzoz çıkışı var orijinali.
Orijinalinde ama güzel durmuş.
Ama bunu dönüştürebiliyorlar. Hani Leoncular bunu daha iyi bilir.
Tabii Leoncular bilir onu zaten.
Böyle şık duruyor mu? Evet, şık duruyor. Ama fake değil de gerçek olsaymış çok daha güzel olurmuş.
Daha güzel olurmuş.
Hafif değil.
Bagajı nereden açıyoruz abi?
Bagajı Seat bagajı şu Seat amblemine şöyle basarak açıyoruz. Şu şekilde açılıyor.
O yeteri kadar da bir bagajımız mevcutmuş.
Bagajı bu arada 380 litre. Yani 380 litre Opel Astra'da da kullandığım için aynı bagaj ebatlarına sahip.
380 litre.
Yani bagajda ufak bir bagaj değil dediğin gibi.
Sen hani araştırıp almışsın zaten. Bagaj senin için önemli zaten.
Tabii tabii. Önemli. Çünkü ben ailemle beraber biniyorum. Benim iki tane bir ihtiyar, bir anam, bir babam var. Onlarla beraber işte geziyoruz genelde.
<laughs> Bagaj önemli o yüzden.
Bagaj bizim için önemli.
<laughs>
380 litre de bize yetiyor işin açıkçası.
Çok da
Bagajın mesela kullanışlık açısından baktığın zaman da şurada mesela ufak tefek şeyler saklama gözlerimiz var mesela.
gözlerimiz mevcut.
Onlar güzel. Mesela şuraya poşet asma aparatları koymuşlar. Sol tarafta da var, sağ tarafta da var.
Piknikçiler için.
Bu poşet o kadar iyi oluyor ki mesela atıyorum yoğurt alıyorsun, dökülecek diye korkuyorsun.
<laughs>
Poşeti oraya asıyorsun, gidiyorsun.
Aynen.
Düşünmüyorsun dökülecek mi diye.
Leon bunu düşünmüş.
Düşünmüş.
<laughs>
Arkada ayrıca yani pandizotu çıkıyor, koltuklar yatırılabiliyor.
Tabii daha da yer açılır.
Hacim bildiğin şey station wagon araba gibi de atıyorum hani pek bunu kullanmazlar benim gibi adamlar haricinde. İlk mesela bahçeye gidiyorsunuz, büyük bir eşya götürmeniz gerekiyor.
Koltukları yatırıyorsun.
Koltukları yatırıp daha aynen öyle.
Hatchback araçların klasik şeyi.
En güzel kısmı bence. Sedandan bence sedanı tercih etmememin en büyük sebeplerinden biri de o zaten. Yani koltuğu yatırıp yüklü bir eşya taşıyabilme.
Koltuğu yatırıp yüklü bir eşya.
Arkada şu kısım bana Audi'yi anımsatıyor. Şu geliş şekli. Audi'lerde de bu tarz bir çıkış var. Infiniti FR'a özel bu arada. Infiniti şey var, stop sistemi var.
Onu da videoya ekleriz.
Infiniti FR'a özel Infiniti LED far sistemi var.
FR'lara özel herhalde bu.
Boydan boya geliyor. Diğer style paketlerde mesela boydan boya gelmiyor. Sadece burada stopu yanıyor. Şuralar yanıyor. Burada komple yanıyor.
Geceleri bu Porsche Macan gibi, Porsche Cayenne gibi mi gidiyor abi bu ışıklandırma?
Aynen öyle. Yani arkandan gelen belki uzun yolda gelen adam hani esnaf bir şeymiş zannedebilir.
Esnaf bir şey zaten abi, ne olsun.
Ya
<laughs>
ayrıca Piano Black köpek balığı desenli anten kullanmışlar. O da gayet şık duruyor. Yanda rüzgarlıklarında da aynı Piano Black şeyi devam ettirmişler. Ya aslında arabaya baktığınız zaman birkaç rengi birleştirmeye çalışmışlar. Şimdi zaten size aynaya da gelin göstereyim burada.
Evet. Aynamız da
Aynamız da farklı bir renk.
karbon detay gibi duruyor.
Karbon detay değil aslında. Fabrika çıkışlı gene. Bu grimsi, yani renk kültürüm pek yok ama Hani jantlar farklı bir renk, piyano bilek ayrı bir renk, bu ayrı bir renk.
Keşke hepsini tamamen piyano black ayarlasalardı değil mi abi?
Aynen öyle. Çok daha şık olurdu araba.
Veya hepsini şu renkten ayarlasalardı daha ahenkli olabilirdi.
Aynen. Aynen öyle. Hani piyano bilek belki şurayla uyumlu, tamam tavanla uyumlu.
O.
Aynayı da yap bari veya gövde rengi yap.
Aynen. Yani hepsini tamamen bir uyumlu yapabilirlerdi. Bu da eleştirme noktalarımızdan bir tanesi olsun.
Yapabilirlerdi. Bu bence evet kötü bir noktasından biri. Mesela
Keyless de mevcutmuş. Abi sözünü kestim.
tabii evet.
Keyless de mevcutmuş. Keyless'te de böyle geldiğimiz zaman araba açar.
Evet.
Buraya bastığımız zaman da kapatır. Değil mi?
Kapatıyor.
Aynen.
Aynen öyle. Zaten otomatik kapanan aynalarımız mevcut.
Keyless de mevcut.
Bunlar ayrıca ısıtmalı da.
Hı hı.
Görüş açıları da büyüklük açısından çok iyi. Bunlar geri hamle yaparken arka lastiği göstermek amaçlı otomatik iniyor. Hep standart donanım olarak geliyor FR'da. Bunlar hep güzel kısımları zaten. Bunda ekstra opsiyonel olarak işte açılabilir cam tavan geliyor.
Aynen.
Bu açılabilir cam tavan zaten arabanın fiyatını arttıran en büyük unsurlardan biri. O zaman hani ben arabayı alırken ne kadar arttırmıştı? Yanlış hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. 10-15 bin lira oynatıyordu.
Bence daha da fazladır şu an.
Şu anı bilmiyorum.
Yani şu an daha fazladır bence.
Ayrıca aynalarda da bir ekstra bir şey daha var. Mesela bu altında ışık özellikle akşam vakti şey olduğunda açtığınızda aydınlatıyor yeri. Halo diye bir yazısı var.
Ne diye bir yazısı var?
Halo.
Ne demek?
İspanyolca.
Hoş geldiniz gibi bir şey mi?
Evet.
Hello'nun.
En son olarak da aynalarda sinyalleri de mevcut makinenin. İstersen buradan Giray motor kısmına geçelim.
Evet.
Biraz motordaki teknik özelliklerinden bahsedeyim size.
Dışı çok bahsettik. Biraz da teknik özelliklerine girelim artık.
Evet.
Hemen kaputu açıp motor özelliklerinden bahsedelim. Kaputu açmak için şurada tuş var herhalde.
Mandalını sola doğru çekip
Mandalı çektik. Bunu da şöyle koyduğumuz zaman burada bizi 1.5 bir motor karşılıyor herhalde. Teknik detayları senden dinleyelim abi.
1.5 Giray şuraya takarsan sevinirim dostum.
Ha.
Şimdi ben burada eleştirmek istiyorum. Yani 900 bin liralık bir araba. Hala şu zımbırtıyı kullanıyorsun. Yani amortisör neden olmaz?
Değil mi? Kendiliğinden gelmesi lazım.
Yani amortisör dediğinin maliyeti nedir? Bilmiyorum. Yani 900 bin lirada
Son model bir araba.
da neden böyle bir şey yaparlar bilmiyorum. Bu eleştirilecek bir kısmı. Motorun teknik özelliklerine gelirsek 1.5 TSI motor. ACT motor olarak geçiyor.
Kendini kapatabiliyor silindirini herhalde büyük ihtimal.
Aktif silindir teknolojisi diye geçiyor zaten. Ben şimdi dizel bir arabadan geçtiğim için bu arabada en korktuğum şey yakıttı.
Hı.
Performanstı. Çünkü dizel arabaların torku daha yüksek olur. Mantık olarak. Ama beni yanılttı bu motor.
Gösterdiği torka rağmen beygiriyle beraber
Yani şöyle 130 beygir 200 tork var bu arabada. Orijinal fabrika çıkışı.
150 beygir 200.
130 beygir 200 tork.
Aha.
Bunlar zaten 130 beygirlik olarak geçiyor manueller.
Aha.
DSG şanzımanlar ise 150 beygir olarak çıkıyor.
Bu 130 beygir.
Ya burada da aslında eleştirmek istiyorum. Aynı motor, niye bunun beygirini düşürüyorsun?
Yazılımsal bir sıkıntıdır bu, eminim yani.
Yani yazılımsal olarak düşürüyorlar zaten. Yani 150 beygir yap. Bunda Golf'te 150 beygir, Passat'ta 151 beygir. Hepsi aynı motor. Yani
Satış stratejisi mi acaba bu?
bilmiyorum.
Adamlar resmen ekleyebilecekleri beygiri ekleyememişler.
Ama 20 beygirden ve 50 torktan kaçmış. Çünkü 250 torka çıkıyor. 150 beygir 250 torka. O da arabanın performansında ben size şöyle söyleyeyim, 50 tork ciddi bir güç bence. Hani beygir tamam, 30 beygir düşük gelebilir. Uzun yolda onu anlarsın ama kalkışlarda torkun o 50 torku hissettirir sizi. Yani şu arabanın hakkı 150 beygirdi ve bu motor 150 beygir 250 tork olan bir motor.
Alabilecek kapasitede, yani kapasitesini kullanmamışlar.
Aynen öyle.
Bence bu satış stratejisi.
Kısmışlar. Yakıttan dolayı da olabilir. Bilmiyorum. Yakıt olarak da basarsanız işin açıkçası 10 litreleri geçebilirsiniz. Hani çok sıkıştırarak böyle hep redline redline kullanırsanız
Ama sizi tatmin edebilecek bir hızlanması da var demek ki basıyor musun abi?
şöyle zaten fabrika verisi 9.4. 0-100'ü 9.4 olarak geçiyor. Tahminimce de o civarlarda 0-100'e geliyor da. Hani sunroof olmasına rağmen. Çünkü sunroof artı bir kilo olarak düşüyor.
Tabii.
Yük olarak düşüyor. Teknik olarak motor o aktif silindir teknolojisinin verdiği şeyle mesela şöyle söyleyeyim size, çok sakin kullanımlarda arabayı 5,5 litreye kadar düşürdüğümü biliyorum. Ankara'da 5,5 litre, şimdi belki bizi Ankara dışından izleyen izleyicilerimiz olur. Ankara çok rampası olan bir şehir.
Evet.
Hem de rampalarımız öyle şey değil.
En yüksek.
Nasıl diyeyim? Eğimi öyle düşük eğimli değil. Dik rampalar.
Yokuşlar fena.
Yokuşlarımız biraz fazla.
Bu da ister istemez yakıtı çok ciddi.
Ona rağmen 5 küsür buldu.
5,5 litrelerde yaktırabiliyorum yani. Şehir içinde durkaklarda zaten start stop özelliği falan var. O size ekstra eko modu var. İşte kullanım modları var. Zaten onu içeriye geçtiğimizde ben daha detaylı anlatırım size.
Eko da yaptın ama tabii, değil mi? 5.5'u. Eko normal modda.
Yo, normal kullanımda da yapabildim yani. Uzun yolda da 120-150 kilometre hız aralığında 5,5-6 litrelerde dolanıyor.
Çok güzel. Güzel rakam.
Yakıt olarak bir önceki işte dediğim gibi Astra dizelim de hani yazılımlıydı o da. O da o civarlarda yakıyordu. Yani 5.9, 5.8 yakıyordu. 6.1 yakıyordu. Ben bunu az sıkıştırmalarla 6.8, 7, 6.5, 6 litrelerde kullanabiliyorum. Yani benim kullanmam zaten o civarda. Şimdi size zaten ortalamalarda da gösteririm. Eleştirdiğim zaten en önemli şeylerinden biri Giray. Arabada dikkat edersen manuel bir şey yok. Vites haricinde.
Her şey teknolojik, her şey dokunmatik.
Ve arabanın bütün her şeyi şu ekran. Yani bu ekrana zarar gelirse hani arabada asistanların hiçbirini kullanamıyorsun.
Hiçbir fonksiyonu kullanamıyorsun. Aynen. Fonksiyonları iptal et.
O yüzden ekrana gözüm gibi bakıyorum yani işin açıkçası.
<laughs>
Asist var. Yani çarpışma önleme bu arabada bence olması gereken en önemli şeylerden biri. Hani %100 zaten garanti vermiyor bunu. Yani hangi şeyi sorarsanız sorun teknik servise. Bu illa senin çarpışmanı engelleyecek diye bir şart yok. Hasarını azaltabiliyor veyahut da çarpmanı engelleyebiliyor.
Hı hı.
Beni iki kere kurtardı. Çünkü burada odaklanıyorsunuz. Öndeki araba durmuş oluyor trafikte.
Aynen.
Sen hareket halindeyken pat diye durdu mesela. Beni iki kere kazadan korudu işin açıkçası. Aldığımdan beridir. Ben faydasını görmedim, zararını görmedim. Ama burada bir ama diyorum size. Şimdi bu arabayı yaparlarken genç kitleye de hitap ettiklerinden dolayı
Hı hı.
bu front asisti eğer makas atıyorsanız atmayın.
Aynen.
Ama ister istemez bazen yapılabiliyor. Trafikte çok bunalıyor insanlar. Öndeki araç çok yavaş gidiyor. Olmaması gereken şeritte çok yavaş gidiyor ve insanları bunaltıp insanı buna teşvik edebiliyor. O yüzden gençlere çok kızmıyorum bu konuda. Ben de yapıyorum.
Bunu tek tuşla kapatabiliyoruz zaten bunu.
Bunu kapatabiliyorsunuz. Makasa girdiğinizde bunu yapmayın. Ben bir kere öyle bir hata yaptım. Makasa girdim. Araba kendi çarpma tehlikesi hissettiğinden dolayı bir anda frene asıldı. Arkamdan gelen araba Allah'tan tedbirliydi.
Ne olduğunu şaşırdın sen.
Bana vurmadı. Yani arkadan bana çarpabilirlerdi. Eğer makasa girecekseniz bunu da kapatın. Bu arada bu arabada Apple Car, Android Auto sistemi var.
Play.
Burada gene bir dipnot geçeceğim ben size. Seat Leon FR'lar Eylül öncesi ve Eylül sonrası diye ayırmışlar. Tarihte yanılıyor olabilirim belki bir iki ay. Şöyle normalde Bluetooth'la Eylül öncekiler bağlanamıyor. Eylül'den sonraki gelen araçlarda Bluetooth'ta bağlanma, yani Apple Car'a veyahut da Android Auto'ya bağlanma şeyini veriyor. Bu öyle bir tarih aralığı var. Aklınızda bulunsun. Aracınız eğer Eylül'den önce alınmışsa Bluetooth'la Android Auto'yu kullanamıyorsunuz.
Bunu söyle.
Buradan sonrasını keseriz.
Daha önce ne kadar bastın abi bununla, hiç denedin mi?
Ben bir denedim. Normalde fabrika verisi 208 diyor.
Aha.
Ama şöyle bir şey, ben 220'nin üstüne kadar çıktı işin açıkçası. Arabanın yol tutuşu, bu arada Giray sen sordun mu sormadın mı hatırlamıyorum. Yani şu an mesela
Yol tutuşunu soracaktım zaten. 150, 160.
60 civarında gidiyoruz ve araba çok kontrollü gidiyor. Yalnız burada VAG grubunda şöyle bir politikaya gitmişler maliyeti düşürmek için. Arkada torsiyon kullanmışlar. Bağımsız süspansiyon yok arabada.
Hmm.
Bu biraz konforu etkiliyor. Böyle hani çok aşırı zorlamalarda da arkadan böyle arabayı atmaya meyilli yani. Mesela Opel'de bağımsız süspansiyon vardı. Virajlarda denediğimde şey yapıyordu. Önden kayma yapıyordu. Bu da tam tersine arkadan atıyor arabayı.
Ses yalıtımı hakkında ne düşünüyorsun abi?
Ses yalıtımı hakkında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Seat burada da okyanusları geçmiş. Derede bence boğulmuş. Çünkü başka arabaları değerlendiriyorum. Buradan döneceğim ben bu arada.
Hı hı.
Şöyle ki ses, özellikle yuvarlanma sesi asfalt yollarda çok geliyor. Yani ses yalıtımı özellikle bu davlumbaz işlerinde yok gibi bir şey bence.
Bence de çok fazla ses alıyor.
MK3 kullanan kullanıcıların yorumlarını böyle ben dinliyorum. Bu iyileştirilmiş hali diyorlar.
Yani iyileştirilmiş hali bile bana göre diğer kendi C segment arabalarını da değerlendiriyorum tabii ki. Zayıf.